Hayat ve Eğitim kanalından herkese merhabalar. Yeşilçam filmlerine konu olan Sülün Osman büyük dolandırıcılıklarıyla adeta efsaneleşmiş bir isim. Yaşadığı yıllarda adeta İstanbul'un yarısını satan Sülün Osman'ın hayatı merak ediliyor. Peki Sülün Osman kimdir? Ünlü dolandırıcı Sülün Osman ve dolandırıcılık konusunda çığır açmış ve adını bugünlere kadar taşımış biridir. Hayatı ise şu şekilde. Osman Ziya Sülün yani Sülün Osman olarak bilinen ünlü dolandırıcı Osman Ziya Sülün bin dokuz yüz yirmi üçte İstanbul'da doğdu. Adını duyurduğu ilk işini bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Fatih'te yeni tuttuğu evin sahibini dolandırarak yaptı. bin dokuz yüz elli ve altmışlı yıllardaki işleriyle ün kazanan Sülün Osman, tramvay, Galata Kulesi, kent meydanlarındaki saatler, şehir hatları vapurları gibi kamu mallarını saf vatandaşlara satarak ya da kiraya vererek efsane haline geldi. Bu olaylar Kemal Sunal'ın filmlerine de konu olmuştur. Osman Sülün yirmi Nisan bin dokuz yüz altmış ikide hapishanedeyken alın teriyle yaşamak konulu konferans verdiği söylenmektedir. Hayatı dolandırıcılıkları birçok filme konu olan Sülün Osman, kitapta geçen bir sözün manevi duygularını rencide ettiği gerekçesiyle Aziz Nesin'e dava açmıştır. Galata Köprüsü'nü satmak üzereyken tesadüfen yakalandı. Ölümüyle ilgili kesin bilgi olmamakla birlikte polisin tahminlerine göre bin dokuz yüz seksen dörtte Beyoğlu'nda sürekli kaldığı otelde kalp krizinden öldü ve kimlik taşımadığı için kimsesizler mezarlığına gömüldü. Değerli izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.